Yağmur yağıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Çekebilir miyim?
Kurbanımızı yüzmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde başladık.
Ne yapıyor burada?
Ee, öncelikle kurbanı şişireceğiz. Daha sonrasında da yüzme işlemine geçeceğiz.
Kim şişirdi? Hortum nerede mi?
Hortumu verir misin?
Ben de ben de çekebilir miyim?
Hortumla şişiriliyor kurbanımız. Bu şekilde kurban şişirildiğinde yüzmesi daha kolay oluyor, pratik oluyor.
Bitiyor mu lan bu?
Kaldırayım mı şunu?
Ben de çekmek istiyorum. Ben de çekeceğim anne ya.
Ben şişir getirdim.
Çek ya.
Nefes alamıyorum.
Anne çekmiyor ki Mert abim ya.
Çekiyorum.
Çekmiyor ki.
Çekiyorum. Tam da keçinin göbeğinden çekiyorum
Çekmiyor.
Kurbanlarımızı kayınvalidemlerle birlikte yapıyoruz.
arkadaşlar.
Bu bizim kurbanımız.
Kafası nerede yarıldı?
Öldü.
Şuraya.
Onlarınki de bizim kurbanımızdan sonra kesilecek.
Boynuzuna bak. Boynu değil o boynuz.
Yapma yapma. Yavaş yapma.
O boynuzu demiyorum.
He, hava kaçıyor.
Şu karnı yerinde bir delik var ya.
Sağa yazık.
O, o, o nefes borusunun yemek borusu.
Evet, nefes borusu yemek yemek yedirdim içine.
Ben koyun olsam siz beni kesip yer miydiniz?
Şişirme kısmı biraz uzun sürüyor. Ay, aslında biraz zor ama e, güzel bir anı
Yemek işte nefes alıyor.
Babaanne, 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 babaanne.
oluyor. Allah herkesin e, kestiği kurbanlarını kabul etsin.
Ben kötü olsam bebeğimi ellerinizi kesip yer miydiniz?
Şişir abi, şişirin hadi. Yavaş yavaş, ne yapalım? Yok.
Zaman burada ben boynuzumdan vururdum şuraya.
Pompa vardı herhalde. Sizin o ne oldu? Olmuyor.
Yani kasardım. <laughs> Siz de fark etmezdiniz, siz de yemezdiniz.
Yüzmesi kolay olur he.
<laughs>
Değişecek de.
Patlayacak şimdi ya. Allah her yere yaparım.
İpine bağlıyorsunuz.
Anne ekmeği gördün mü?
Artık yüzme işlemine başlandı.
Gördün mü ekmeği?
Bu şekilde yüzmeye devam ediyoruz.
Evet, gördüm anne. Yok, onu tutmana gerek yok Ali'cim.
Şu tarafa geçelim. Şöyle tut.
Nerede?
Şöyle.
Ya burası da hep kanıyor. Bunu yapmayacağım ya.
Bu tutabiliyor mu şöyle?
Kanlı oluyor halam. Elimizi yıkıyoruz sonra. Halacığım.
Tamam o zaman. Şuradan tut, şuradan tut, şöyle tut. Tamam şuradan tut, şöyle kaldır.
Tutuyordu baba. Ama ben tutuyordum.
Şu tarafa yatsana.
Şimdi yok vereceğim.
Birkaç kişiyle birlikte yüzmek daha kolay oluyor.
Geçici de boynum
Hala. Hala yok. Siz, size kafasına ellerinden kes ver bana, tamam mı?
Şişko Mustafa bakıyor oradan ya.
Alınla Mustafa korkmuş.
Hayır, şimdi adı ne?
Abinin Mustafa'sı.
Adı.
Kimse duymasın, Zeynep duymasın.
Dedesi mi? Zeynep de
Ne?
İsmi.
Etleri gözüküyor. Yesene. Neden? Pişirmeden yenir mi? <laughs> Yenmez ya.
Keçiyi önceden kestiniz ki çok şey yapmasın diye, çok korkmasın diye değil mi?
He.
Bağırmasın diye.
Korkarsa çok kötü bir şey yapar.
Koyun korkusuzmuş.
Koyunu nasıl tutacağız biz?
Koy, koy.
Onun boynuzu yok.
Sus, bağırmadan konuş. Ya sen bağır, senin ses ayarın yok mu?
Çok kuvvetli onun.
Senin ses ayarın yok mu halam? Kıstım kıstım. Kıllara yapışmasın.
Yüzme işlemi bitmek üzere.
Şimdi getir oğlum getir.
Ayağını gene aşağıdan kesme abi. Bak ayağına dikkat et. Kaldır kaldır.
Koyunumuz yüzüldü, asıldı, iç kısmı boşaltıldı, bu şekilde parçalandı. Etlerimiz parçalar halinde bu şekilde leğenimizin içerisinde. Burada da boynu var. Burada da ciğerini astık.
Bak belinde her yer.
Ne yapıyorsun anne?
Kelle yapıyor.
Senin bir şarkın vardı.
Kelle.
Kelle şarkı.
Kelleyi verdik fırına. Kelleyi verdik fırına, kalmadı yarına. Mı ne bileyim.
Boyuna bağırsaklarını keseceğiz. Kafayı sen ye Ali, kafayı sen ye. Kafaları sen ye. Tamam. Ama kulaklarını kesin. Burnuyla yesin.
Bunu çubuk geçiren.
Kaldı yarına.
Biraz kenara.
Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına.
Umurumda değil.
Amanın kelle kelle, altını üstünü yerle.
Şarkı söyleme, öğret öğret. Öğret nasıl yapıldığını.
Gözler görmüyor mu? Beni.
Kızım böyle yapacak, şunu şöyle yapacak. Bunun püf noktası bu.
Gözler nerede Ali?
Vallahi, vallahi ondan iyi bilen bile yaparım.
Yarın kelleyi kim yiyecek?
Gözler nerede ki?
Ben yapmayı istiyorsan iste yani. İstemiyorsan da bir bok bilmem.
Gözlerini kör etti, kör etti gözlerini.
Etlerimizi de doğruyoruz. Kuşbaşı etlerimizi buraya ayırdık. Buraya da kıyma etlerimizi koyuyoruz. Şöyle yağlı kısımlarını da poşete aldık. Bu şekilde etlerimizi doğramaya başladık. Bu taraftakiler bizim kurbanımız. Diğeri de kayınvalidemlerin kurbanı. Hepsi böyle sırayla et edilecek. Bu şekilde kuşbaşı ve kıymalık ayıracağız. Kıymalık ayırdığımız etlerimiz bunlar. Şöyle kuşbaşı etlerimiz de bunlar çıktı. Burada kuyrukları da doğruyoruz. Kuşbaşılarının içerisine ekleyeceğiz. Kaburgalarımız da parçalanacak.
İki tane.
Hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.